Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dragon isimli bir modun tanıtımını yapıyoruz. İlk öncelikle yumurtalarla başlayalım. Zaten oyuna gelen yeni köylüyü ve bir tane Dragon'u görüyorsunuz. Böyle tutup böyle şey yapabiliyorsunuz. İşte böyle yavru ejderhalar çıkıyor. Bunlar büyüyor. Mesela şu alev ejderhasının büyümüş hali ve bak annesinin yanına gitti. Oyuna yeni eklenen bloklar. İşte bunlar düzelme işte neyse. Bir de envanterimdeki şeylere geçelim. Öncelikle oyunda iki tane kitap var. Birincisi de öyle edit yapabiliyorsunuz işte. İkincisinde ejderhalar diyorsunuz, böyle şeyler yazıyor. Bir de oyunda kılıçlar tutuyor ama dördüncüsünde sanmayın. Bütün hepsi 6-5 saldırı hasarı. Yani buraya ben birine koyup buna saldırsam böyle deli yapıyor da işte. Ama netherite'la saldırsam öldürür dineyi bence. İşte 6-5 saldırı hasarı, 6-5, 6-5, 6-5. Bu arada bunların özel düşleri de vardır ama ben denemedim. Bu yüzden denemeyi size bırakıyorum. Ve zaten gördünüz. Bir dönüş yapalım. Öncelikle oyundaki gelen bulut zırhımızı bir diyelim. Evet, dediğimiz yavaş düşük deniyor. Bir de ne kadar şey geldiğine bir hayatta kalmada bakalım isterseniz.
Evet, gördüğünüz gibi neredeyse dolduruyor. Sıradaki zırhımızsa sarması zırhı mı ne, öyle bir şey. Bunun özelliği galiba yok ve yine aynı şeyi veriyor. Sıradaki buz ejderhası seti gibi bir şey. Ama atısınca yine bir şey olmuyor. Sıradaki zırhımız ise Madun tası gibi bir şey anlam. Yani magma şey diye anlamışsınızdır. Bunda da ses direnci veriyor. Yani dördünden ikisinde özel düş vardı. Şimdi de bunun ateş oranına bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada dur. Ve bu zırh birazcık hatalıymış da neyse. Zırhlarımız bitti mi? Yok, bitmemiş. Sıradaki zırhımız sarmaşık zırhı. Bunun da herhangi bir özelliği yok gördüğünüz gibi. Bir de iki zırhı aynı anda alacağım. Zırhımızı giydiğinizde yine bir özelliği yok. İkinci zırhı giydiğinizde yavaş düşüş veriyor.
Zırhları da test ettik. Sırada oyuna yeni eklenen bir yiyecek var. Dayanıklı yani armut. Dayanıklı veriyor gördüğünüz gibi. Şimdi de oyuna eklenen diğer itemler. Oradan yiyebiliyor musunuz? İkisini de. Bu da hız veriyor. Diğeri ise daha çok fazla vurmanızı sağlıyor. Yani diğerleriyle de zırh yapıyormuşsunuz. Bu modun özelliği bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.